Merhaba başkanlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün Harbor Valorant ajanımızın tanıtımı var. Hem de yeteneklerini böyle izleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım neler varmış. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım.
Rahat olun biraz. En kötü ölürüz. Uf, ortam tehlikeli duruyor. Neyse ki silahlıyız.
The world from the eye of the horus. If you Alexander the Great, then I am the Porus. Coming straight from the mud like I am a lotus. So हाथियों का बल कैसे सकेगा तू मुझे रोका? This is the public service announcement from Mumbai to the rest of the world. I am a Raja.
Üzücü.
Vay be.
Yavaşsın.
Oy.
Bence kaçın. Şimdi ısınmaya başladık. Ne diyebilirim ki? Benim işim bu.
Mükemmel ya. Yani böyle çıkmadan önce çıkmadan önce yani bir önceki videomuzda bayağı heyecanlanmıştım. Bu videoda da bayağı heyecanım daha üst safhaya geldi. Öyle söyleyeyim. Bayağı güzel ve o yetenekleri nasıl kullanacağını, animasyonları falan e, merak ediyordum.
En kötü
Bunlar da yani oyun içerisinde mükemmel duruyor. Biz demiştik, hatırlıyor musunuz böyle o e, Fade'in yeteneği gibi e, yönlendirilebilir bir şey olur diye düşünmüştüm ki öyle oldu.
Uf, ortam tehlikeli duruyor. Neyse ki silahlıyız.
Ya giriş böyle çok güzel ya, böyle bir hani takım oyunu tam bir kompozisyonda yapılması gerekirse tam bir kompozisyon yapmış, yani takım oyununu tam güzel bir şekilde göstermiş. Karakter çok iyi ya. Yani böyle tek başına yetebilecek bir karakter de duruyor. Yani böyle bir düellocu gibi duruyor yani. Şeye de benziyor, Akşan'a benziyor. Akşan'a benziyor demeden de geçemeyeceğim yani. <laughs> LoL'deki şampiyon Akşan. Yüzü benziyor ya. Yetenekleri benzemiyor tabii ki de. Yüzü böyle andırıyor. Yani duvarı böylesine iteklemek falan bayağı ilginç. Hani ben yeteneklerini de gördüm. Oyun içerisinde böyle görme fırsatı elde ettim. Hani bu duvarı istediğin yerde durdurabiliyorsun. Hani gideceği yeri, maksimum yeri gösteriyor ve sonra durdurabiliyorsun istediğin yerde. Bayağı değişik. Ama duvar mermi geçiriyor.
Of the world. I am a
Bu mermi geçirmiyor ama kırılabiliyor. Düşünsene su duvar ya, ne kadar istediğin gibi bükebiliyorsun yani o duvarı. Mesela midin ortasından duvarı geçir. Ne bileyim böyle e, baloncuğu koy.
Bence kaçın.
Bu ajan Hintli. Evet, Hint, Hintli. Bu da ultisi başkanlar. Bu belli bir bölgeye atıyor ultisini ve yerde böyle küçük küçük girdaplar gibi düşünün. Girdaplara hani o böyle baloncuk şeklinde girdaplar var. Onlara yakalanınca da belli yavaşlatıyor.
Benim işim
Bayağı hoşuma gitti benim yani hani e, ajan böyle oyun içerisindeki görseli çok merak ediyordum. Tabii ki oynanınca nasıl olacak onu bilemiyoruz tabii de buradan çok güzel duruyor yetenekleri vesairesi. Mesela spike kuruyorsunuz ya da çözüyorsunuz. Yani spike kurarken değil de çözerken hani bunu atıyorsunuz. Çok güzel bir şey değil mi? Baksana Jett havada <laughs> nasıl şaşırıyor.
üzücü.
Yani gelince herkesin bir main'i olacak yani bunu bir böyle Harbor bir instalok göreceğiz yani. Böyle herkes çok merak edecek, oynayacak. Çok güzel duruyor. Ama biraz da zor duruyor yani. Hani çok kolay bir ajan diyemeyeceğim.
Ne diyebilirim ki?
Ama böyle çok eğlenceli, çok da oynanılabilir, güzel duruyor.
Benim işim bu.
Gerçekten güzel yapmışlar. Bakalım, izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorum yazıp like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. Brom! Siz de yorum yapın. Teşekkürler, sağ olasın, var olasın.